Merhabalar arkadaşlarım. Türk Dili ve Edebiyatı denemesini birlikte çözümleyeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Bu hikaye parçasında anlatım tekniklerinden hangilerine yer verilmemiştir denmiş. Arkadaşlarım baktığımız zaman gösterme tekniği. Gösterme tekniği neydi? Sahneleme tekniği. Olaylar, kişiler, varlıklar okuyucuya doğrudan sunulur. Anlatıcı okuyucu ile eser arasına girmediği olan anlatımdı. Bize bu metnimizde gösterme kullanılmış. Metinler arasılık bağlantı dediğimiz geçişsel unsurlar var mıdır? Vardır arkadaşlarım. Bakın dikkat edin, Vasıf'ın şiirine atıfta bulunuyor. Başka bir sanatçının yazdığı esere atıfta bulunursa o zaman metinler arasılık vardır. Geriye dönüş tekniğimize baktığımız zaman geçmiş bir ana dönüş ifademiz yoktur, kullanılmamıştır. Tahkiye etme, hikaye ederek anlatmak, kurgu yapmak, karakter oluşturmak gibi anlamlara gelir. Kısaca bir nevi anlatı yapmaktır. Evet, tahkiye etme de var. Bilinç akışı yöntemimiz, otomat yöntem dediğimiz ifadede bilinç akışı yok. Neden yok? Çünkü bu teknikte karakterin aklından geçen düşünceler bütün karmaşıklığıyla sıra olmadan verilir. Ama böyle bir ifade kullanılmış mıdır? Kullanılmamıştır. O yüzden cevabım arkadaşlarım 3 ve 5 olmalıydı, D seçeneği. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Arkadaşlarım A seçeneğine baktığınız zaman anlatımı güçlendirmek için deyimler kullanılmış mıdır? Deyimlerimiz kafa tutmak deyimi. Hemen şuradan buluyoruz. Kafa tutmak deyimler kullanılmış. Çocuğun 2 gün gazeteleri getirmemesi çatışmayı oluşturmuş mudur? Kahraman anlayışla karşılar. Bakın dikkat edin. Paragrafın tamamını okuduğumuz zaman belli bir çatışma yok. Anlayışla karşılıyor. O yüzden çatışma söz konusu değildir. Zıtlık olması lazım. Karşı tarafta karşı bir davranış olması lazım ki çatışma olabilsin. Anlatıcı kahraman aynı kişi midir? Evet, geçtiğim demiş. Bakın arkadaşlarım, geçtiğim ifadesinde kahraman bakış açısını görüyoruz. Peki dönemin zihniyetini yansıtan öğeler var mıdır? Gazete, havadis, karne zamanının gelmesi bize o zamanın, o yılların atmosferini solutuyor. O zaman dönemin zihniyetini de yansıtmıştır. Farklı söz sanatlarından yararlanılmış mı? Bakın karanlıkların ürpermesi derken kişileştirme yapılmış. Buhar kazanı gibi derken gibi benzetme öğesi kullanılmış. Benzetme zayıf olan öge güçlü olan ögeye benzetilmiş. Çatışmada ne vardı arkadaşlarım? Zıtlıklar vardır. İyi, kötü, güzel, çirkin, kızmak, gülmek gibi zıt kavramlar ama burada kullanılmamıştır.
Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir sözcüğün yazımı yanlıştır denmiş arkadaşlarım bize. Şimdi tek tek cümlelerimize baktığımız zaman arkadaşlarım üçüncü cümleye odaklanmanızı istiyorum. Burada bize Müslümanlaşmaya arkadaşlarım, Müslümanlaşmaya dikkat edin. Müslümanlaşmak, Müslümanlık, Hristiyanlık, bunlar din ve mezhep isimleri büyük harfle yazılır. Burada yazımı yanlıştır. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Noktalama işareti sorumuz. Bu parçada yay ayraçlarla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlarım Hüsmen Hoca konuşan kişiden sonra, konuşanın adından sonra ne gelmesi lazım? İki nokta. Çünkü konuşmasını açıklayacak bana. Daha sonra konuşma çizgisi, konuştuğu ifadeyi söylüyoruz. Varıp bakalım anlattıktan sonra da tek bir virgülle ifade ediyor muyuz? Evet, ifade. Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz. Şimdi demiş ki bana, bakın dikkat edin, akşam yakındı virgül. Bu batak virgül. Kokulu virgül. Ama kendisinden sonra da virgül gelmiş. Kendisinden önce ve kendisinden sonra virgül geliyorsa ne olması lazımdı? Noktalı virgül olması lazımdı. Gene aynı şekilde dikkat edin, bakın virgül, virgül. Kendisinden sonra da virgüller, noktalı virgül. Çünkü virgüllerin annesi kimdir arkadaşlarım? Noktalı virgüldür. O yüzden cevabım C seçeneği oluyor. Devam ediyoruz 5. sorumuzdan. Bu parça aşağıdaki akımların hangisine özgü nitelikler taşımaktadır? Arkadaşlar dikkat edin. Gözlem yapılmış mı? Bir anne kız sabah kalabalığı arasında nasıl nasıl yürüdükleri, davranışları, annesinin durmadan konuşması, bunları bizi gözlem yoluyla gözlemleyerek elde ettiğim bir takım bilgiler vardır. O zaman ben ne diyorum? Gözlem yapılmış, dil süsten, özentiden uzak, objektif, yansız bir anlatım var. Yazar kişiliğini gizlemiş mi? Gizlemiş. O zaman gözlemin en etki unsuru neydi? Realist akımımız diyoruz. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Bu parçada altı çizili yerlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyoruz. Arkadaşlarım dikkat ettiğiniz üzere rast gelmek, rast gelmek ayrı yazılan ifadedir. O yüzden cevabım C seçeneği. Rast gelmek ayrı yazılır.
Yedinci sorumuz. Gene bir akım sorumuz. Bir şiir vermiş arkadaşlar. Bu şiir hangi akımla yazılmış denmiş. Yaşama sevinci var. Bir takım semboller kullanılmış. Gün eksilmesin pencerenden derken pencere mefhumundan yola çıkılmış arkadaşlar. Nefes almak, yaşamaya devam edeyim der. Yani sembol olarak kullanmıştır. Hayatta yaşamanın zevki, dünyanın zevklerini kuş, bahçe, nur diye semboller olarak kodlanmıştır. Sembolizm, anlam kapalılığı, imgeler kullanımı, baskın olan ifadem hangisidir? Adı üzerinde sembolizmdir. 8. soru. Yay ayraçla verilen akımla uyuşmamaktadır demiş. Arkadaşlar iyi kötü, hayal gerçek, romantizm akımda doğru. Pozitivizmin bilimsel bir deneysel gerçekçi gözlemle bakış açısı realizm doğru. Naturalizm nedensellik bağlantımız var ve determinizmin etkisinde doğru. Eski Yunan ve Latin edebiyatlarını örnek aldım, ilkelere sıkı sıkıya bağlı oldum, klasik akım. Ama dikkat edin, lirizm ve hayalin yoğun olduğu akım kimdir arkadaşlar? Romantik akımlar, Parnasizm değildir. Parnasizmde duygu yoktur, düşünceler baskındır. O yüzden cevabım E seçeneği olmalıydı. 9. sorumuza bakıyoruz. Eşleştirme sorumuzu sormuş. Arkadaşlarım Dostoyevski değildir. Savaş ve Barış'ı Lev Tolstoy yazmıştır. Dostoyevski Suç ve Ceza'yı yazmıştır. O yüzden A seçeneği. 10. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki sanatçılar benimsedikleri edebi akıma göre ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır demiş. Arkadaşlarım Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa klasik akım. Halit Ziya ve Halide Edip realist akım temsilcisi. Namık Kemal ise en gürlü sesli sanatçımız, romantik akımın etkisindedir. O yüzden cevabımız Denizli olmalıydı. 11. sorumuza bakıyoruz. Bu parçada numaralı yerlerin hangisinde bir noktalama yanlışlığı yapılmıştır denmiş arkadaşlarım. Şimdi uğurlar olsun, dikkat edin, uğurlar olsun cümlenize. Uğurlar olsun bir yüklem değil midir arkadaşlarım? Yüklemimiz var. Yüklem varsa arkadaşlar tamamlanmış cümlenin sonunda 3 nokta değil nokta kullanması gerekirdi. Nokta olması gerekirdi. O yüzden cevabım Denizli. 12. soruma bakıyorum. Bu parçada numaralı yerlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır deniliyor arkadaşlar. Mahcup, mahcup. Arkadaşlar Cevizin C'siyle yazmam gerekiyor. O yüzden cevabım Edirne. Çetin'in Ç'si değil, cevizin C'siyle, C harfiyle yazmam gerekiyordu. Cevabım o yüzden Edirne oldu arkadaşlarım. 13. soruma bakıyorum. Bu açıklamalardan hareketle verilen dizelerde aşağıdaki edebi akımlardan hangisinin ağır bastığı söylenebilir? Arkadaşlarım, imgeler, semboller kullanılmış. Dikkat edin. Dış dünyadaki somut varlıklar kendi hayal dünyası izlenimiyle birleştirmiş, müziksel tarzda yazmış, ezgili bir dörtlük içerisinde var. Yaprak gibi sakin kalması, rüzgar gibi kızgın olması, odasına doluşu olarak aklından algılaması, hep bunlar dış dünyayı zihinsel dünyasındaki ifadelerle anlatmış. Yani en önemlisi imgeler, semboller kullanmış, sembolizm akımı olmalıydı. 14. sorumuz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Arkadaşlarım betimleme. Dikkat edin, sıfatlar varsa betimleyici anlatım vardır. İki büyük çam ağacı, küçücük kuşlar, tatlı tatlı cıvıldaşmalar betimlenmeyi buldurur bana. Sıfat yakalamaya çalışacağız arkadaşlarım. Örneklerle düşünceyi kanıtlama. Bu ifadem bir dursun. Örneklerle düşünceyi nerede kanıtlarım? Öğretici metinlerde. Oysa benim metnim nedir arkadaşlarım? Sanatsal metindir. Estetik zevk uyandırmadır. Amaç görselliğe hitap etmedir. Örneklerle düşünceyi kanıtlamayı nerede yaparım? Öğretici metinlerde yaparım. O yüzden B seçeneği yoktur. Nicel kavramlar, nitel kavramlar. Sıfat, nitel demek betimleme demektir. Betimleyici unsurlar var da sıfatlarım var ikinci kat. Nicel ise sayılabilen nesneler. İki ifadesinde rakam kullanıyorsam ikinci kat ifadesinde arkadaşlarım nicel unsurları kullandığımı söyleyebilirim. Duyu aktarımım var mı? Tatlı tatlı cıvıldaşma. Ne yapmış arkadaşlar? Tatma duygusu duyma duyusuna aktarılmış. Yani bir nevi duyular arası geçiş yok mudur? Vardır. İlahi bakış açısı mı? Dikkat edin arkadaşlarım, tanrısal her şeyi bilme, üçüncü teklik kişi kullanılmış, aklından geçenleri bilme, birden aklına az önce demlediği çay geldiğini bilmesi, bu gibi unsurlar nedir? Hakim bakış açısı olduğunu gösterir. Yani ilahi bakış açısı da vardır. Ama örneklerle düşünceyi kanıtlama amacım yoktur.
15. soruma bakıyorum. Aşmak, sarmak, merak sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlarım sarmak kelimesine Adana'da dikkat etmenizi istiyorum. Burada durup durup aynı düşünceyi tekrar etme, durup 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 söylemek. Olmadı. Yayılıp yayılıp etkisini burada karşılamadı. O zaman Adana olmaz. B seçeneğine baktığınız zaman burada sarmak, dikkat edin, sarması, kuşatmak, çevrelemek. Yayılma etkisi gene burada da yok. C seçeneğine baktığınız zaman merak gibi olumsuz duyguları aştığımızda merak, buradaki merak uyumadı. Çünkü bilgilenme anlamı taşımış. Oysa ki bir şeyi edinme ve bir de onunla uğraşma isteğinin gelmesi olması lazımdı. O zaman C seçeneği de olmadı. D seçeneğindeki gene merak işi bozdu arkadaşlar. Bilme isteğini bana, bilme isteği var ama bir şeyle uğraşma, çabalama, onu da katması lazım arkadaşlar. O yüzden en doğrusu E seçeneğimiz merakımız olmalı. Aşıp geçip ve bizi sarmaya, bakın dikkat edin, yayılıp etkisi altına alma ifadem E seçeneğinde gösteriyor kendisini. 16. sorumuza bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır demiş arkadaşlarım. Şimdi C seçeneğine odaklanmanızı istiyorum. Tanıklık etmek. Arkadaşlar tanıklık etmek bir olayla ilgili gördüğünü, bildiğin ne varsa onu anlatmak demektir. Ama burada ne demiş bana? Görüş bildirmek. Oysa ki görüş bildirmek bir konuda görüşünü, fikrini söylemek, çıkarımda bulunmaktır. Birbirleriyle uyuşmadı. O yüzden cevabım C seçeneğidir. 17. soruma geliyorum. Bu parçada altı çizili deyimlerin anlamları aşağıdakilerin hangisinde sırayla verilmiştir? Başkasına gönül borcu olmak, kişinin kendisine yapılan bir iyiliğe karşı duyumsadığı borçluluk duygusu, kendini borçlu saymasıdır. Ben kimseye eyvallah etmeyeceğim, yani boyun eğmeyeceğim, minnet altına girmeyeceğim demektir. Bu anlatımları karşılayan arkadaşlar bakıyoruz D seçeneği olduğu için cevabımız D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 18. sorumuza odaklanıyoruz. Bu hikaye parçasında anlatıcının öne çıkardığı değerler aşağıdakilerin hangisinde olabilir demiş. Arkadaşlar dikkat edin. Burada vefakarlık söz konusu. Çünkü neden? Yapılan iyilikleri unutmama, iyiliği yapanı ve iyiliği hatırlamak.
Mazimizin gururunu duyması, kahramanlığımızın izlerini bulması da yiğitlik unsurlarıdır. Hem vefakarlık var hem yiğitlik var. O yüzden benim cevabım A seçeneği olmalıydı. 19. sorumuz. Kafa Kağıdı adlı hikayeden alınan bu parçayla ilgili olarak hangileri söylenebiliniyor denmiş. Arkadaşlarım, toplumcu gerçekçi bir anlayışla oluşturulmuş mu? Toplumcu gerçekçi bir anlayışta ne vardı? Köylü ağa gibi ezilen kesimin yaşadığı zorluklar vardı. Bakın burada da ne olmuş bize? Köylünün yaşadığı sıkıntılar var. Mahkemede yaşadığı sıkıntılar var. O zaman nedir? Evet, toplumcu gerçekçi bir anlayış vardır. Olay hikayesi tarzında mı anlatmış? Evet, belli bir düzen var, kahramanı var, kişisi var, olayları sıralamış. O zaman olay hikayesidir. Geriye dönüşle birlikte özetleme tekniği kullanılmış mıdır? 3 sene evvel diyor bakın arkadaşlar. Evet, kullanılmış. Anadolu'da görülen sorunlar romantik bir yaklaşım. Romantik değildir arkadaşlar, realisttir. Olanı olduğu gibi yorumsuz anlatma, videoya çeker gibi anlatılmış. Dikkat edin. Videoya çeker gibi anlatılmış. O yüzden 4 numara olmaz ama 1 ve 2, 3 doğrudur. 20. sorumuza geliyoruz. Bu hikaye parçası için belirlemelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlarım, durum hikayesi örneği midir? Olay yok, merak unsuru yok. Evet, bu bir nedir? Durum hikayesidir. Bakın betimlemeler yapmış. Çırpının durması, değil mi? Huzursuzluğunu anlatması, betimlemiş bunları. O zaman nedir? Durum hikayesi örneği olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Kişileştirmelerimiz var mıdır? Kişileştirmelere yer verilmiş midir? Çırpınan deniz derken insan dışı varlığa insani özellikler yüklenirse ne olmuş olur? Kişileştirme olmuş olur. Evet, bunu da yakaladık. Doğru. Gözlemci bakış açısı söz konusu mudur? Arkadaşlar burada gözlemci bakış açısından ziyade dikkat edin, kendi duyguları baskındır. Gözlemde ne vardır? Kendi yorumlarını katamazsın ama burada kendi duyguları, kendi yorumları var. O zaman olmaz. Toplumsal bir sorun ele alınmış mı? Bireysel bir sorun ele alınmış. Kişiler statülerine göre değil arkadaşlar, duygulara göre değerlendirilmiştir. Bu da olmadı. O zaman cevabım 1 ve 2 olmalıydı. 21. soruma geliyorum. Aşağıdaki eserler yazarlarına göre ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır denilmiş. Arkadaşlarım, Otlakçı Memduh Şevkat Esandal'ın. Son Kuşlar Sait Faik'in. Ses Sabahattin Ali'nin, Kamyon Sabahattin Ali. O zaman ikisi Sabahattin Ali'nin. Lüzumsuz Adam'la da Son Kuşlar Sait Faik'in ama Otlakçı Memduh Şevket'in olduğu için olmaz. 22. Memduh Şevket Esandal için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Arkadaşlar geliyoruz geliyoruz Edirne'ye bakın. İstanbul'u, adaları, balıkçıları anlatır. Bunu Sait Faik anlatır. Oysa ki Memduh Şevket tüm halkı anlatmıştır. Baştan sona. Özellikle balıkçıların üzerine duran Sait Faik'tir. Basit sözcüklerde basit durumları anlatmıştır ama tüm halkı anlatmıştır. Anlattığı kişiler hep bizimdir. Esnaf, köylü, aylak ev kadını, cahil, aydın tipi, alt tabaka insanları hepsi onun şahıslarıdır. Ama hepsini tüm halka anlatmıştır. O yüzden cevabım Edirne olmalıydı. 23. soruma bakıyorum. Bu parçanın hakkında bilgi verilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Dikkat edin arkadaşlar. İpuçları geliyor. Bakın bunalım var. Karamsarlık var. Baş kaldırı var. Özgürlük, dayanışma, sorumluluk sahibi olma, insanın özgür olması, seçimlerine göre hayatını sürdürmesi gibi ifadeler bana ne yapar? Varoluşçuluğu çağrıştırır. Dikkat ettiniz mi? Çünkü bireyin geleceğini kendisinin belirleyebileceğini ileri süren bir felsefi anlayıştı. Hür olmaktı, insanın kendini gerçekleştirebilmesiydi. Karakter yoktu. İnsan kendi değerlerini sahip çıkabilir, varoluşunu her zaman, yani insanın varoluşu her zaman tek ve bireyseldi. Varoluşçuluktan yola çıkıyoruz. 24. sorumuza geldik. Arkadaşlarım bana demiş ki hikaye anlayışlarının hangisinden alınmış olabilir? İpuçlarına bakıyoruz. Düşüncelerde mantıksal bir bağ yok. Bakın otomat yöntem dediğimiz bilinç akışı yöntemi var. Bireyin iç dünyası var. İnsan psikolojisine yaklaşımı var. Kişinin zihnini dikkat ettiniz mi? Zihni bir sinema gibi yansıtılmış. O zaman tabii ki ne olur? Modernist bir yaklaşımdır. 25. sorumuza geldik. Yukarıdaki metinlerde kullanılan teknikler aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir denmiş. Şimdi arkadaşlar 10 yıl öncesine geçmiş. Aslında hiç de detaylı düşünmeye gerek yok. Bir saat öncesine bile gitse, bir saniye öncesine bile gitse nedir? Bu bir geriye dönüştür.
Peki ikinciye baktığınız zaman Elif'in içinden geçenler. Dikkat ettiniz mi? Anlatıcı, onun hakim bakış açısıyla kurulan anlatıcının kahramanın zihninden geçenleri okuduğu bir teknik. Yani içinden geçenleri, Elif'in içinden geçenlerini bize anlatmış. O zaman biz buna ne diyoruz? İç çözümleme. Mantıksal sıra gözetilmiş. Eğer bu arkadaşlar bilinç akışı yöntemi olsaydı ne olacaktı? Otomat yöntemde belli bir düzen olmayacaktı. Ama belli bir düzen var. O yüzden iç çözümleme olduğunu söyleyebiliriz. 26. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki parçalardan hangisi farklı bir hikaye anlayışına aittir denmiş. Arkadaşlarım A, B, C, D'de dikkat ettiniz mi? A, B, C'de sömürülen halk, sıkıntılar var. Materyalist, Marksist bir sistem, ideoloji, sosyalist bir yaklaşım var. Halkın yaşadığı zorluklar var arkadaşlar. Bunlar hep nedir? Toplumcu gerçekçidir. Edirne'yi okuduğunuz zaman ise bak başını bir çevirdim diyor. Bireyin iç dünyasından geçen duygular var. Kendi bakış açısı var. Bireyin iç dünyasını ele alan roman türümüz bu bizim. Bireysel çözümleme var, iç konuşma var. Bireyin psikolojisini yansıtmış. O yüzden cevabımız E seçeneği olmalıydı. 27. sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlarım burada bize bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Şimdi arkadaşlarım konağın çocuğu diye başlayan paragrafımızda dikkat ettiniz mi? Gösterme tekniği var mıydı Denizli'de? Olaylar okuyucuya doğrudan sunulur, anlatıcı okuyucu ile eser arasına girmiyordu. O zaman evet, bunu gösterme tekniği olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Toplumcu bir gerçekçi bir anlayış mı? Evet, konağın bir çocuğu var, bir konak çocuğu var, zengin konak çocuğu. Bir de onun bisikletini alan hizmetçinin oğlu var. Bu tür yaklaşımlar köylü ağa, işçi patron yaklaşımı toplumcu gerçekçi de olur. Basit bir durumun büyük bir mutluluğu söz konusu mu? Evet. Bisiklete bindiği zaman onun için sevinçle bakması, gülmesi, mutluluk söz konusu. Ele alınan bölüm oluş sırasına mı görülmüş? Evet. Hikayeden alınmış bir parça belli bir düzen içerisinde oluş sırasına göre verilmiş. Gösterme tekniğini söylemiştik. Peki sosyal durumlarına göre mi tasvir edilmiş? Arkadaşlarım burada sosyal durumlarının ifadelere dikkat edin. Sosyal durumları değil, daha çok sosyal statüleri vurgulanmış. Sosyal durumlarına göre tasvir edilmemiş. Burada yani hani eğer sosyal durumları kullanılmış olsaydı ne olacaktı? O zengin çocuğu, konak çocuğunun mutlu olması gerekirdi. Öteki hizmetçinin çocuğunun üzgün olması gerekirdi. Ama öyle olmamış bak. Burada ne var? Hizmetçinin oğlu mutlu. O yüzden sosyal durumlarına göre tasvir edilmemiştir diyoruz. 28. sorumuza bakıyoruz arkadaşlarım.
Verilen parçaların temaları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? Bakın arkadaşlarım, birinci metinde tabiat sevgisi, toprakları ovalayarak inceltmesi, onları koklaması, yeşil rengi toprağın esmer rengiyle kucaklaşması, topraklı ellerini burnuna götürmesi gibi ifadeler, bunlar hep birer nedir? Tabiat sevgisidir. İkinci metne baktığınız zaman ya diye içini çekiyor bakın. Burada bir özlem var. Geçmişe bir özlem. Sonra en son üçüncü metinde hep arkadaşlar son cümlelerim benim anahtar cümlelerimdir. Bu tür ifadelere çok ama çok dikkat etmem gerekir. Bakın dikkat edin, öylece bırakıp gitmiş. Öylece bırakıp gitmiş. Ne var? Ayrılığın dibine vurmuş. O yüzden cevabım ne olmalıydı? C seçeneği olmalıydı. 29. soruma geldim. Bu parçada edebiyatın özellikle ilişkili olduğu bilim, aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Arkadaşlarım, dikkat ettiyseniz insanlar arasındaki bakın sosyal ilişki, insanın insanla, insanın toplumda olan ilişkisini inceleyen bilim dalı neydi? Tabii ki sosyoloji arkadaşlar. Toplum bilimi. Toplum bilimi varsa bu nedir? Sosyolojidir. 30. soruma bakıyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerde pastacılık hikayeleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlarım. Şimdi bakın ikinci cümlede pastacılık hikayelerinin belli bir sonunun olmadığı vurgulanmış. Belli bir sonu mu vurgulanmış? Belli bir sonunun olmadığı mı? Lütfen buraya dikkat etmenizi istiyorum. Sonu olmayan maceranın diyor. Arkadaşlar bakın, sonu olmayan, sonu belli olmayan maceranın sonu belli değil. Anlatımın, o ifadenin sonu yok. O vurgulanıyor. Heyecanın sonu yok demeye getiriyor. Oysa bize ne demiş? Pastacılık hikayelerinin sonu yok demiş. O yüzden B seçeneği yanlıştır. Anlatımın ve heyecanın sonu yoktur. Teşekkür ederim.